Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte frambuazlı cheesecake yapacağız. Ama onun öncesinde tabanı için kurabiye yapacağım ve daha sonra rondodan çektireceğim. Normalde biliyorsunuz ki burçak bisküviler kullanılıyor, yulaflı bisküviler. Ben de yulaflı olmasını istediğim için şöyle yulaf ezmemi çektirdim, un haline getirdim. Bir yarım su bardağı kadar yulaf ezmem var, glutensiz unum var, İstanbul GNK Halk Ekmek Unum. 100 gram kadar, 110 gram belki 110 gram kadar tereyağım var. Bir tane yumurtam var. Bir çay bardağı sıvı yağ ve şöyle göstereyim, yarısı pudra şekeri, yarısı da normal şeker. Şimdi yavaş yavaş bunları karıştıracağım. Önce yumurtamı kırıyorum. Daha sonra içine tereyağlarımı ilave ediyorum. Ardından şekerimi, ardından yağımı ilave ediyorum. En son unlarımı ekleyeceğim. Şimdi elimle birazcık karıştıracağım. Evet arkadaşlar, birazcık karıştırdım. Şimdi öncelikle çektirdiğim yulafımı ilave edeceğim. Biraz üstüne GNK'mdan ekleyip şöyle karıştıracağım. Kulak memesi kıvamında olmasına dikkat edeceğim. O yüzden yavaş yavaş ekleyeceğim unumu. Önemli olan kulak memesi kıvamında olması. Yulaf sanki rengini de verdi gibi. Hoşuma gitti bu renk. Yoğurmaya devam edelim. Evet, hamurum istediğim kıvama geldi. Şöyle kulak memesi kıvamında olacak. Şöyle yuvarlayacağım ve tepsime dizeceğim. Hadi bakalım, tepsiye dizme aşamasına geçelim. Evet, yağlı kağıdımı serdim. Şimdi şöyle küçük küçük orta boy parçalar koparacağım ceviz büyüklüğünde. Hafif şöyle bastırıp tepsime koyacağım.
Bu arada fırınımı açtım. Şu anda 170 derecede. Altlı üstü olacak şekilde pişireceğim. Yaklaşık bir 12-15 dakika arasında pişirme işlemi sürecek. İlk defa böyle bir kurabiye deniyorum. Açıkçası birazcık kafamdan uydurdum. Cheesecake için burçak yulaflı bisküvi kullanıldığı için ben de içinde yulaf olan bir kurabiye yapıp alt tabanı için çektirmeyi düşünüyorum rondoda. Öyle bir şey düşündüm ve buna giriştim. Bakalım nasıl olacak. Yani içine yulaf katıp da ilk yaptığım kurabiye olacak. Rengi de hafif koyu oldu. Hoşuma gitti. Şöyle kıvamını tekrar göstereyim. Görüyorsunuz yumuşacık. Kulak memesi kıvamında olacak. Evet, kurabiyelerime şekil verdim. Tam 30 adet çıktı bu yaptığım tariften. Şimdi önceden ısıtılmış fırınıma vereceğim. 12-15 dakika arası pişireceğim. Şöyle göstereyim. Yulaflı kurabiyelerim pişti. Bir 16 dakika kadar pişirdim. Biraz fazla pişirdim kıtır kıtır olsun diye. Rondodan geçirdiğimde güzel olsun, bisküvi gibi olsun diye. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi cheesecake'imizin alt tabanını yapacağız. Kurabiyelerim burada hazır. Tereyağımı da bir yandan ocakta erittim. 100 gram kadar tereyağım var. Bir çay bardağı kadar badem kullanacağım. Çiğ badem. İsterseniz siz fındık veya ceviz de kullanabilirsiniz. Şimdi burada 14 tane kadar kurabiye aldım. Şöyle kırıp küçük küçük koyacağım. Rondodan geçireceğim. Önce bir 12 tane yapıp öyle denemeyi düşünüyorum. Çünkü 14 tane fazla gelebilir. Evet, şimdi çektireceğim.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bademlerimi ilave edeceğim içine. Şöyle şuradan. Evet, şimdi son olarak şöyle 100 gram tereyağım var. Tereyağımı ilave ettim. Ve çektireceğim. Hemen kıvamına bakmak istiyorum. Evet, birazcık sıvı oldu gibi. O yüzden kurabiyelerimden ekleyeceğim biraz daha. Ben 14 tanesini kullandım. Şimdi birkaç tane daha kurabiye ekleyeceğim kıvamını yakalamak için. Evet, alt tabanımı yaptım. Şöyle göstereyim. Gene birazcık tabii sıvı oldu. Çünkü kurabiyelerimi de tereyağla yaptığım için o tereyağı kendini saldı. Ve üstüne koyduğum tereyağı da fazla geldi. İlk deneyimim. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Biraz daha üstüne kurabiye ekledim. 28 tane kurabiye kullandım. Ve <coughs> affedersiniz. Ve de birazcık yulaf kullandım. Bir çay bardağı kadar. Bir çay bardağı kadar da iç bademi kullandım. Badem içi kullandım. Anca bu kadar oldu. Şimdi bakacağız. Şöyle yardıralım.
Bence kıvamı güzel. Zaten dolapta durduktan sonra olur gibi geliyor. Hep beraber deneyeceğiz. Burada yaptığım tariflerin çoğu gerçekten bazıları ilk yapışım, bazılarını denemek isteyip yapıyorum. Farklı tarifler de ortaya çıkıyor. Mesela kinoadan çiğ köfte yapmam gibi ve kara buğday unu artı unu kullanmam gibi. Şimdi bununla biraz düzleştirelim. Normalde bu arkadaşlar biliyorsunuz ki buzdolabına konuluyor. Bir 15-20 dakika bekliyor üstü yapılana kadar. Ama ben bunu buzluğa koyacağım. Birazcık sıvı olduğu için biraz daha donmasını bekleyeceğim. Hadi bakalım buzluğa girsin. Evet arkadaşlar, şimdi kremasına geçtik. Şöyle şurada 600 gram kadar labnem var. Labne peynirim var. Bir su bardağı kadar şekerim. Şöyle bir kutu kremam var. 2 tane yumurtam var. Bir paket vanilyam. Şöyle bir çorba kaşığı kadar mısır nişastam ve de 2 çorba kaşığı kadar da glutensiz unum var. GNK unu kullanacağım ben. Evet, öncelikle alıyorum kabımı ve labnemi kabıma boşaltıyorum. Ve kremamı ekliyorum. Evet, şimdi kıvam alana kadar çırpacağım. Evet, çırptım kremamla labnemi, şöyle kıvamını göstereyim. Şimdi bir su bardağı şekerimi ekleyeceğim içine. Güzelce çırpacağım. Evet, bundan sonrasını çırpıcımla çırpacağım. Şekerimi de çırptım, koydum. Şimdi teker teker yumurtamı kıracağım. Önce bir tanesini güzelce yedireceğim.
Evet, şimdi diğerini kırıyorum. Bunu da güzelce yedireceğim. Evet, şimdi ardından nişastamı, 2 yemek kaşığı unumu ve de bir paket vanilyamı ekleyeceğim. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra ekleyeyim. Evet, güzelce yedirdim unumu, nişastamı. Ardından vanilyamı ekliyorum son olarak. Güzelce karıştırıyorum. Ve kremam hazır. Şimdi buzluktan alt tabanımı çıkartıp kremamı üstüne dökeceğim. Evet, çıkardım. Şöyle yanlarını da alüminyum folyoyla sardım ki üstü pişerken sararmasın, beyazlığını korusun, yanları yanmasın diye. Şöyle göstereyim. Buzluğa koyduğum için çok güzel taş gibi olmuş. Zaten piştikten sonra tekrar normal kıvamına döner. Hemen şöyle iki karıştırıp yaptığım kremamı şöyle sizin görebileceğiniz şekilde üstüne döküyorum. Şöyle eşit şekilde yayalım. Yalnız şimdiden çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi fırına girmeye hazır. Hadi bakalım. Şöyle de göstereyim hemen fırına koymadan önce. Tepsimin içine birazcık su doldurdum. İçine koydum. Evet, şimdi artık fırına verme zamanı geldi.
Evet, son olarak üst sosunu hazırlayacağız. Frambuaz sosunu. 250 gram kadar frambuaz kullanacağım. Şöyle 2 çorba kaşığı kadar mısır nişastam var. 1 su bardağı suyum var. Aslında 2 su bardağı suyu olacak. Ama şu an 1 su bardağı su kullanacağım. Daha sonra nişastayla 1 su bardağı suyu açıp üstüne dökeceğim. Şöyle yarım su bardağı da şekerim var. Önce frambuazımı, 1 su bardağı suyumu ve şekerimi tencereme alıp kısık ateşte kaynatacağım. Evet, 200 gram frambuazımı, 1 su bardağı suyumu ve yarım su bardağı kadar şekerimi ilave ettim. Birazcık karıştıracağım. Bir yandan da 1 su bardağı suyla 2 çorba kaşığı kadar mısır nişastamı açıp içine ilave edeceğim. Evet, 1 su bardağı suyla karıştırmış olduğum nişastamı da üzerine ekliyorum. Kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Üst kremamız hazır, üst jölemiz. Şimdi soğumaya bırakacağım. Evet, cheesecake'imi çıkardım. Birazcık ılımaya bıraktım. Biraz daha soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra şöyle göstereyim. Yaptığım sosumu üstüne dökeceğim ve dolaba vereceğim. Evet, şimdi cheesecake'imizin üstüne yaptığımız sosu şöyle ilave ediyoruz. Evet, cheesecake'imiz hazır. Üstüne de sosumuzu döktük. Şimdi bir gece dolapta bekleteceğim. Streçleyip dolaba koyacağım. Yarın artık içini görmek için hazır olacak. Evet, frambuazlı cheesecake'imi bir gece dolapta beklettim. Şimdi kalıbından çıkarttım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet, şimdi kesip hemen servis tabağına alalım. Evet, cheesecake'imi kestim. Servis tabağına aldım. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok lezzetli duruyor. Çok da kolay çıktı kabından. Tarifimi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.